Şimdi sizlere Ebru sanatından bahsedeceğiz. Ebru sanatı Osmanlı'dan günümüze kadar gelen su ve boya kullanılarak yapılan bir kağıt sanatı. Şimdi işin üstadına gidelim ve Ebru sanatının nasıl yapıldığını hep birlikte izleyelim. Ebru sanatı için işin üstadı Mehmet Önal'la beraberiz. Mehmet Bey, e, Ebru sanatı hakkında bize bilgi verir misiniz? Nasıl başladı bu sevdanız? Kaç yıldır yapıyorsunuz ve biraz da bu sanatın geçmişinden bahseder misiniz?
Tabii ki. Anlatılanlara göre tarihçe şeyi bin üç yüzlü yıllarda, on üçüncü asırda çıkmış. En eski Ebru bin dört yüz doksan beş tarihini taşıyor. Berlin'de bir müzede olan Dayle Maliki isminde bir Hintlinin yaptığı bir Ebru. O da e, Ebru'da yapanlar tarih atmamışlar hiçbir zaman. O yüzden o tarihli bir kitabın cildinde, kitabın yazıldığı tarihi taşıdığı için o bin dört yüz doksan beş yılı o kabul ediliyor.
Kaç malzemeden yapılıyor bu? Yani nasıl malzemeleri kullanıyorsunuz?
Şimdi sıvısında kitre dediğimiz bir şey. Bu el mışarıyla kitre olarak anılır. İçinde geven otunun reçinesi kitre adı altında eritilerek suya kıvam kazandırılmış. Boyalarımız toz halinde satılan pigmentler, bazı renkler.
Hı hı.
Yani nalburlarda falan da satılmaya başladı. Evvel daha yoktu bu kadar. Bir de benim Anadolu'da dolaşırken arabamın arkasında bir kürekle birkaç tane poşet vardır. Hoşuma giden bir toprak gördüğüm zaman hiç erinmeden iner, toplar getiririm. Çok zahmetli bir şeydir. Hemen öyle şey olmaz. Birkaç defa yıkanır bol suyun içerisinde geniş bir leğende. İyice çökertile çökertile üste çıkan tozları, çamurları, şeyleri, e, sap çöpleri, samanları, dal parçaları atılır. En sonunda taşlar dibine çöker. Spatula ile sıyırla sıyırla alınır. O tekrar yıkanır. Bu elde ettiğimiz çamur kıvamındaki renkli malzeme büyükçe bir mermerin üzerine konularak destisenk dediğimiz şu taşla, el taşı destisengin Türkçesi.
Hı hı.
Bununla sekiz çizilerek biraz su koyup, biraz öt koyup, biraz su koyup günlerce ezilir, saatlerce ezilir. El kremine Benzer kıvama gelinceye kadar o ezme işi devam edilir.
Hı hı.
Ondan sonra böyle ana kavanoz dediğimiz kavanozlara alınır.
Peki burada sizin kendi topladıklarınız var.
Evet.
Bir e, Pakistan'dan gelenler var.
Evet.
Başka yerden gelen var mı?
Bir de tabii boya fabrikalarının yoğun olduğu, Türkiye'de de üretilebiliyor.
Hı hı.
Özellikle Almanya ve Hindistan bu konuda çok ileri durumda. Bu da Tibet'ten geldi. Bir,
Tibet'ten size özel yolladılar.
bir kuzenim gitmişti. Orada görmüş, telefon etti ister misin diye. Birkaç renk var öyle. Şu da ondan, şu da ondan. Oradan getirdi.
Çok güzel. Yani bu değişik yerlerden renkleri topladınız. Peki sonra ne yapıyorsunuz? E, tozları elde ettiğiniz boyaları.
O boyalar işte krem kıvamına geldiği zaman veya yağ kıvamına geldiği zaman böyle ana kavanozlara alıyorum.
Evet.
Kullanacağım zaman buraya bir miktar alarak bu kavanozun içerisine su ve öd ilave ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ayar yapılıyor. İşte önce teknenindeki kitrenin ayar yapılması lazım rengin açılabilmesi için.
Hı hı.
Sonra bu rengin açılmasını kontrol ediyorum. Burada neticede tozdan yapılan bir boya var. Ne kadar düzgün olursa olsun pütürük bırakıyor, iz bırakıyor Ebru'da.
Hı hı.
E, elle yazılan kalem düşünün. Kamışla, kalemle yazı yazıyor insan. E, pütüre geldiği zaman kayıyor.
Hı hı.
Osmanlı alfabesinde harflerin o kadar birbirine bağlantısı vardır ki en ufak bir şekil değişikliğinde harfin anlamı değişir. Yapıp tekrar göstereyim.
Peki o zaman sizi bir yaparken izleyelim mi? Bize nasıl bir e, figür ortaya koyacaksınız?
Tabii ki.
Ben çok merak ediyorum. Evet sevgili seyirciler, aslında bir süsleme sanatı ama zamanında ticaret olarak yapılan, bugünse artık hobi amaçlı insanların biraz da ruhsal e, gelişimine katkı sağlayan, onları rahatlatan bir sanat, Ebru sanatı. Görmüş olduğunuz gibi yapanın kişiliğini, duygularını, hayal gücünü kağıda yansıtması boyalarla ve çok güzel, çok enfes desenler çıkıyor. Bugün ticaretten uzaklaşmış olsa da zamanında ticarette önemli bir rol oynamış Ebru sanatı. Bugünse sanat olarak, insanların hobisi olarak devam ettiriliyor. Evet, biz de bu bölümün sonuna geldik. Bir başka bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.